Bafır Adam kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress üzerinden getirmiş olduğum bir sürü paketin açılımını yapacağız. Toplu paket açılımı gibi bir şey olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane paket var elimde. yedi paketi de teker teker açacağız. İçinden güzel ürünler çıkacak umarım. Hemen videoya geçelim. Şimdi gençler, öncelikle giyilebilir dövmeden başlamak istiyorum. bir dolar gibi bir fiyatı vardı bu ürünün. bir dolar. Bunun videosunu zaten oha diyorum yap yap gibi büyük kanallarda çekilmişti. Belli oluyor ama saat takıldığında belli olmadığını, gerçekten dövme gibi durduğunu söylüyorlardı ürünün. Bakalım nasıl bir ürün çıkacak, gerçekten çok merak ediyorum. Acaba bir doları hak ediyor mu veyahut da güzel duruyor mu? Şöyle paketimizi yırttık. Güzelce ne çıkartalım içinden bakalım. Oo, aynen tam istediğim renk gelmiş ama bakalım nasıl bir şey. Böyle bir pakete konmuş arkadaşlar. Yani bunlardan alıp sürü sürü alıp çarşıda çıkıp on T L satabilirsiniz. Ticaret yapılabilir bir ürün. Dikkat çeken bir ürün. Bakalım nasıl duracak kolumuzda. Şöyle bir kartona sarılmış şekilde çıktı ve kilotlu çorap gibi. Takalım bakalım sağ kolumuza. Acaba nasıl bir şey olacak? Kanser yapmasın abi bize. Baskı kokuyor. Üzerine baskı yapılmış ya. Saçmalığa bak, adamlar giyilebilir dövme yapmış ya. Nasıl durdu? Güzel durdu mu? Şu bilekten büyük bol geldi biraz. Buraya saat takacağım şimdi. Bakalım nasıl duracak. Şöyle bir kosmu sıkayım da bari. Geldim. Şöyle bir saat getirdim arkadaşlar. Saat değil de böyle bir büyük bileklik daha güzel gösterir bunu. Zaten kolumuzu böyle yaptığımızda buruşuyor. Pek belli olmuyor orada ama buruştuğunu söyleyebilirim. Şöyle taktığımız zaman buruş buruş oldu. Bol geldiği için buruştu arkadaşlar şu şey kısmı. Ama genel anlamda güzel olduğunu söyleyebilirim. Şunu şöyle biraz daha çekiyorum. Sıfır kollu giyilmez bununla. Şurada bir baskı hatası mı desem, baskının birleştiği kısım mı desem. Ortada şöyle bir çizgi geçiyor, görüyorsunuz. O birazcık bozmuş olayı ama genel anlamda ürünün güzel olduğunu söyleyebilirim. Ürünü takacaksanız buraya bir bileklik takmanızı tavsiye ederim. Ben şimdilik saati takıyorum öylesine. Videoyu bu dövmeyle devam edeceğiz. Bir sonraki ürünümüze geçelim hemen. Evet gençler, bir sonraki ürünümüz Android kablolar için micro U S B'li şarj kablosu. Altın rengini sipariş ettim ben. İp kablo, yani plastik değil etrafı. Takılma sorunu falan olmuyor kablonun etrafında. Şöyle yırtalım bu kağıdı da hemen. Çıkartıp bakalım. Ürünü merak ediyorum açıkçası. Bu üründe bir dolar gibi fiyatı olması gerek. Şöyle yakından göstereyim. Gold renginde. Üzerinde herhangi bir marka falan yok. Golf markasına benziyor. Golf markalı kabloları bilirsiniz AliExpress'te gezindiyseniz. Ona benziyor. Hemen şöyle açıyorum kabloyu. bir metrelik boyundan sipariş ettim. Daha büyük boyları da var. Daha farklı renkleri de var diye hatırlıyorum. Kablonun boyu normal kutudan çıkan kablo boyutuyla aynı. Kablo kalitesi güzel duruyor. Görüyorsunuz şöyle ip kablo arkadaşlar. Pek takılma olmayacak gibi. Buralarda alüminyum bir malzeme kullanılmış. Diğer uçta aynı şekilde kullanılmış. Bakalım hemen telefonuma tam oturacak mı? Tamam. Telefonuma gayet şey, düzgün bir şekilde oturdu. Şimdi test etmek istiyorum. Kablo çalışıyor mu çalışmıyor mu? İçerideki prize takacağım. Kablo çalışıyor arkadaşlar. Gayet güzel ve ucuz olduğunu söyleyebilirim. Alınabilir bir ürün. Sadece metal kısımlarda biraz sorun yaşayabiliriz. Şurası görüyorsunuz biraz açık. Gördünüz mü? Pek görünmüyor kamerada ama sadece onlar biraz sorun yaşayabilir, çıkabilir yerinden. Onun haricinde güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüz ne olsun? Bir sürü ürün var şimdi burada. Heh. Bir sonraki ürünümüz yine efsane ürünlerden biri arkadaşlar. Bu ürün sönmeyen mum. Nasıl sönmeyen mum? Hemen şöyle bir paketini açmak istiyorum. Bu ürün de pek pahalı değil diye hatırlıyorum.
Yanlış. Dur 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 dur. Sönmeyen mum değilmiş. Şarjlı çakmakmış. Oh my god. Yanlış hatırlıyorum. Evet, ben bunu da sipariş vermiştim. Ben de sönmeyen mum geldi sandım lan. Onu da yakında videosu gelir o zaman. Şöyle bir pakette geldi gençler. Ürün arkasında bu şekilde yazı var. Özellikleri yazıyor. Telefonun şarj adaptörüyle şarj edilebileceğini söylüyorlar. Paketinden çıkartalım ürünü. Şöyle klasik çakmak boyutunda bir ürün. Ama nasıl açılıyor bu? Vay. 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 Şöyle biraz yakından göstermek istiyorum ürünü. Şimdi bu şekilde bir ürünü gençler. Ortasında plastik var. Bu plastiği azıcık bastırıp ileri ittiğiniz zaman şarj etme U S B kısmı çıkıyor. Buradan içindeki pili şarj edebiliyorsunuz. Böyle bastırıp buraya ittiğiniz zaman burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı olan bir kısım var. Oraya da sigarayı dokundurup yakabiliyorsunuz. Bir nevi çakmak. Kağıt varsa yakmak istiyorum. Şöyle bir kağıdı denemek istiyorum. Acaba yakabilecek mi kağıdı? Sizin karşınızda bir deneyelim. Gençler gördünüz mü? Duman çıkıyor da kamerada görünmüyor. Gayet güzel bir şekilde yaktı da. Kamerada hiçbir şey görünmüyor be. Burada U S B'den şarj edebiliyorsunuz. Diğer kısımdan da herhangi bir kağıdı falan yakabiliyorsunuz. Ürünü tanıtmamdaki amaç ürünü tanıtmak, yani sigara özendirmek değil. Yorum kısmına insanları özendirme yok ya da şöyle şöyle saçma şeyler gösterme gibi yorum yapanları bir yorumlarını siliyorum zaten. Amacım sigaraya özendirmek değil, ürünü tanıtmak. Bunu belirtelim ve direkt ürünü paketimize koyalım ve bir sonraki ürünümüze geçelim arkadaşlar. Bir sonraki ürünümüz şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir pakette gençler. E, bu pakette koskocaman bir termal macun olması gerek. Ben öyle hatırlıyorum. Hemen şöyle paketten açıyorum. Bu ürün de pek pahalı değil diye hatırlıyorum. Açıklama kısmına tüm ürünlerin linkini koyacağım. Açıklama kısmından ürünlerin hepsine e, ulaşabilirsiniz. Tahmin ettiğim gibi termal macun çıktı ve bayağı büyük çıktı. Harbiden bu kadar beklemiyordum. Oo, bakayım termal glaze. Hepsini açıklama kısmına koyacağım. Oradan ürünlere ulaşabilirsiniz gençler. Çıkarttım şimdi termal macunumuzu. Hemen şöyle göstereyim size de. Böyle termal glaze yazıyor. H Y beş yüz on diye geçiyor bunun ismi. Burada ne kadar kaldığını görebiliyorsunuz. Koskocaman bir iğne şeyine, ne deniyor bu iğnenin, ne oluyor lan bu? Her neyse, iğnenin şeyine konulmuş işte. Buradan sıkıp kullanabilirsiniz. elli kullanımlık diye biliyorum ben bunu. elli kere işlemci değiştirip bunu termal macunu ısı iletişiminde, ısı aktarımında kullanabilirsiniz. Güzel bir ürün. Türkiye'den alacaksanız çok çok daha ucuz bir ürün. Çünkü Türkiye'de adamlar bunu beş on liraya getiriyor, elli beş liraya satıyor. Böyle bir ticaret mantığı var, ben de anlamış değilim. Bu ürünü de bu şekilde arkadaşlar, direkt bir sonraki ürünümüze geçelim. Kolumu çok terletti bu ya. Çok sıcak tutuyor kolu. Isıtıcı diye geçiyor zaten. Giyilebilir dövme diye değil. Kolumu harbiden terletti. Bunu kışın giyebilirsiniz. Gerçekten çok işe yarar kışın. Bir sonraki ürünümüz biraz gerekli ama gereksiz ufak tefek bir ürün. Bayağı ucuz da bir ürün. otuz sent veyahut da elli sent olması gerek. Şöyle bir kesiyorum hemen paketini. Ürünü çıkarttım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paketin içi boş ve içinden şöyle bir ürün çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki ne bu? Bu arkadaşlar hafıza kartı okuyucusu. Ama gidip böyle hafıza kartı okuyucusuna beş lira vereceğinize buna bir lira verip kullanabilirsiniz.
Şöyle göstereyim. SanDisk'e benziyor görüntüsü. Arkasında hafıza kartını sokma yeri var. Görüyorsunuz. Önde de U S B kısmının bağlantı yeri var. U S B iki sıfır, üç sıfırlar daha da pahalı. Hem fiyatı hem de boyutu vesilesiyle alınabilir bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Eğer YouTube'da bu şekilde videolar çekiyorsanız ve hafıza kartını her seferinde bilgisayara takmak zorunda kalıyorsanız bunu alabilirsiniz. Gerçekten ucuz bir ürün. Eğer ürün ilandan kaldırılmadıysa açıklama kısmına linkini koyacağım zaten. Bu ürün de bu şekilde. Hemen bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüz gençler biraz gereksiz bir ürün. Biraz değil, bayağı gereksiz bir ürün hatta. Bunu almamın nedeni çok ucuz olması ve acaba gelecek mi gelmeyecek mi sorusunun kafamda canlanması. AliExpress'te bulunan en ucuz ürünlerden biri. on sent olması gerek. otuz kuruşluk bir ürün gençler. Hemen şöyle çıkartıyorum içinden. Bakın ne çıkacak. Bayağı havalı poşete falan sarmışlar. Tuvalet pompası. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tuvalet pompası gibi bir şey çıktı arkadaşlar. Bu tuvalet pompası ne işe yarıyor diyeceksiniz şimdi. Bu tuvalet pompası telefon tutacağı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elimle yapıştırdım hatta. Hemen telefonda nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Telefonun arkasına bu şekilde bastırıyorsunuz. Daha sonra bu bu şekilde geldiği zaman görüyorsunuz bu şekilde durabiliyor ürün. Bu çok ucuz ve çok saçma bir ürün. Bunu kim alıp ne yapsın şöyle bir gösterdiğim zaman görebiliyorsunuz. Bu şekilde telefonu tutabiliyor. Sağlam bir şekilde tutuyor bu pompa. Tuvalet pompası gibi gösteriyorlar. Sesini duyuyorsunuz zaten. Deneyelim bakalım masanın üstünde duracak mı? Evet. Görünüyor mu oradan? Aynen görünüyor. Bu şekilde gençler masanın üstünde dik bir şekilde durabiliyor ve böyle videolar açıp izleyebiliyorsunuz. Hemen şöyle de göstereyim. Ekran şu anda açık. Bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Çok ucuz olduğu için kargonun gelip gelmeyeceğini test etmek için bir alayım dedim. Merak ettim. Ee, onun için böyle saçma sapan bir ürün aldım. Pek kullanacağımı da sanmıyorum. Kenarı köşeye atacağım. Kalacak orada. Son bir tane ürün kaldı gençler. AliExpress'ten değil, Gearbest'ten aldım bu ürünü. Bir işlemci gençler. Çok geç geldi bunun kargosu. Bayağı geç geldi hem de. Post N L ile gelmesine rağmen bayağı geç geldi. Ürün bu şekilde. on T L'ye almıştım. Ucuz olduğu için almıştım ama gerek kalmadı zaten buna. Hemen şöyle bandını kesiyorum. Buradan bantlamışlar paketini. Çıkarttım ve A M D Athlon çift çekirdekli dört bin sekiz yüz işlemci. İşlemci sıfır değil ama çalıştığını söylüyor Gearbest. Bakalım pinleri yamuk mu? O kadar Çin'den geldi. Bir hasar görmüş mü dedim ve üç dört tane pin yamuk gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle size göstereyim. Bakın şu kamera odaklarsa görürsünüz. Üçgenin olduğu yerde iki tane pinin yamulduğunu görebiliyorsunuz. Eğer kamera odakladıysa ben de ekranı göremiyorum. on T L'lik bir fiyatı var. İhtiyacınız varsa alabilirsiniz. Ama bu şekilde pinleri bazen yamuk gelebiliyor. E ki bana yamuk geldi. Baştan bir hangi ürünleri aldığımızı göstereyim. Bir tane termal macun aldık arkadaşlar. elli kullanımlık falan, bayağı kullanımlık şey var. İçinde bayağı termal macun var. Koskocaman bir termal macun aldık. Daha sonra şarjlı çakmak aldık arkadaşlar. Bu da Türkiye'de yirmi T L vereceğinize AliExpress'ten beş T L alabileceğiniz bir ürünlerden biri. Bir tane de şarj kablosu aldık.
Evde ihtiyaç vardı. Gayet iyi oldu. bir dolara zaten ucuz bir ürün. Daha sonra hafıza kartı okuyucu bir U S B aldık. Bunu da kenara koyalım. Ve saçma sapan gereksiz bir ürün tuvalet pompası aldım. Telefon tutacağı gibi bir şey. Bu da telefonu dik tutmanızı sağlıyor. Ve en sonda GearBest'ten bir tane A M D'nin işlemcisini aldım. Ama pinleri yamuk geldi. O yüzden işlemci almanızı tavsiye etmiyorum yabancı yerlerden. Pek ihtiyacım yok zaten. on T L'lik bir ürün. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Ürünler bu şekildeydi. Ha bir de dövme var gençler. Dövme kolumu çok terletti. Alacaksınız kışın kullanın gerçekten. Kışın kar yağdığında kar topu oynarken kullanılacak bir ürün, çok sıcak tutar. Şu anda kolum yanıyor. Bildiğiniz alev aldı, uç, uçacak gidecek buradan, kopacak gidecek. Ürünler bu şekildeydi gençler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Cennetin melekleri, farazi geçmişin piri. Resmi çizdi koydu önüme en güzel resimleri. Bu hayat bana göre en nadide resimler.